İpsala'dan herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet, biz sonunda yola çıktık. Şimdi işte Türkiye'den çıkış yapacağız.
Evet.
İlk Türk sınırındayız. Bakalım sonra Yunanistan'a geçeceğiz. Bayram sonrası olduğu için yani herhangi bir e, trafik kalmamış. Kimse yoktu. Hemen geldik sınıra. Bakalım birkaç araba var. Onlar da geçerse eğer devam edeceğiz yolumuza. Evet, şimdi Yunanistan tarafına geldik. Fakat burada bayağı sıra var. Oldukça uzağız. Ama ne yapalım? Bekleyeceğiz değil mi Duygu?
Bekleyeceğiz. Niye bu kadar sıra var? Onu da anlamıyorum.
Evet, bayram da bitti oysa ki.
Uzun.
Yani bu kadar trafik sıra beklemiyorduk ama Türk tarafını rahatlıkla geçtik.
Aynen.
Hiç kimse yoktu da. Tabii o çıkış, bu giriş burada muhtemelen biraz daha fazla işlem oluyor olabilir.
Burada sıkıştık.
Evet, hazır bu yoğunlukta bekliyorken size biraz planlarımızdan bahsedelim istedik.
Evet, şimdi biz İstanbul'da çok yorulduk. Ee, Gelibolu'da da yorulduk. Biraz da dinlendik. Denize de girdik ama yine mental olarak da çok yoğun bir dönem geçirdik. O yüzden bu kültür turizmi kısmına başlamadan önce Halkidiki çok güzel. Biz orayı çok seviyoruz. Orada bir böyle koy koy gezip bir dinlenmece yapacağız. Bir şeye koşturmadan. Amacımız bu şu an için. Daha sonra çünkü epey koşturmalı bir e, gezi diyeyim. Kültür kısmı öyle olacak. Hani rota e, çok değişti kişisel sebeplerle alakalı olarak. Tam da rayına oturmuş değil, biraz da üzerinde çalışacağız bu süreçte. O yüzden şimdilik o e, bize kalsın. Çünkü son halini biz de bilmiyoruz henüz.
Evet. Bir yandan da tatil yaparken, yani Halkidiki'ye giderken size Yunanistan'ın işte belli başlı adı duyulmuş şehirlerin üzerinden geçeceğiz. İşte Alexandroupoli, Dedeağaç, Kavala, belki Selanik olabilir. Daha karar vermedik.
Evet.
Bu şehirleri de sizlere göstermek istedik. İstiyoruz yani aslında. Çünkü biz buraları gezdik geçen sene. Ama bu sene hazır önünden geçiyorken sizlere de tanıtmak, nerede konaklayabilirsiniz, nerede arabanızı ücretsiz park edebilirsiniz. Bunlardan biraz bahsedip şehri kısaca tanıtmak istiyoruz.
Evet, şimdi size bize İlginç gelen bir bilgiyi vermek istiyorum. Seyahat ederken yine gördük. Geçen yıl da çok görmüştük. Bu minik minyatür kiliselerin ne olduğunu merak etmiştik. Tahmin etmiştik aslında ama benim bir arkadaşım var Yunanlı, uzun süredir tanışıyoruz. Ona danıştık teyit etmek anlamında. O da ölülerin ruhlarını işte yaşatmak için diyeyim, bunları böyle anıt olarak kullandıklarını, inşa ettiklerini söyledi. Genel olarak da trafik kazasında ölen kişiler için özellikle kaza yaptıkları mekanlarda yapılıyorlarmış. İçlerinde de hemen hemen hepsinin Meryem Ana'nın, İsa'nın fotoğrafı var, İncil var tahminimizce ve bir gaz yağı var. Bazılarında e, hala mum yanıyor. Mesela yeni gelmişler muhtemelen. Çiçekler bırakılmış oluyor etrafında. Bu biraz eskimiş. Yani uzun süre geçmiş vefatının üzerinden herhalde ama çok çeşitli, bin bir türlü halde varlar. Çeşitli işlemeler, çeşitli renkler. Ee, biz burası müsaitti. Size bunu göstermek istedik.
Alexandroupolis'e geldik. Aracımızı park ettik. Şöyle göstereyim. Geniş bir otopark var. Çok rahat bir şekilde yer bulduk. Zaten boş çoğu. Ve denize de çok yakın. Gördüğünüz gibi hemen şu sağ tarafta şurada bir plaj var. Bayağı güzel. Biz geçen sefer de burada konaklamıştık. Ücretsiz bir otopark. Yani kendi aracınızla geldiyseniz araç için de ücretsiz. Burayı işte şehri gezmek için, mola vermek için ücretsiz bir şekilde park edebilirsiniz. Buranın konumunu da açıklamalara bırakacağım. Oradan bakıp burayı ekleyebilirsiniz. Şimdi biraz Alexandroupoli'yi gezeceğiz. Şehrini size göstereceğiz. Bir bisiklet turu yaparız sanırım. Ondan sonra da buranın bir yeri var. Denizi meşhurmuş, yani övülmüş. Makri diye bir yer, evet. Orayı da buradan sonra ziyaret edeceğiz. Şimdi Alexandroupoli'deyiz. Size bahsettiğim o Makri'de hemen burada, çok yakınında denize gireceğimiz kısım. İkisi şöyle bir ulaşım sağladıktan sonra Makri'ye de ulaşacağız. Bir diğer göstermek istediğim şey bu bisiklet tamir noktaları. Bakın böyle noktalar var. Bisikletiniz arıza yaptığında işte burada alet edevatlar var. Bisikletinizi tamir edebileceğiniz. Ondan sonra hava pompası var, hava basabileceğiniz. Şurada basıncı falan da gösteriyor. Ondan sonra bisikletinizi takabileceğiniz yer var. Eğer elektrikliyse sanırım burada şarj olayı da var. Çok güzel ya. Yani çok başarılı buldum ben. Türkiye'de görmedim ben. Bir örneği var mı bilmiyorum. Varsa eğer yazın. Gerçekten benim hoşuma gitti.
Evet, Alexandroupoli şehrinin tek mimari yapısı diyebiliriz herhalde. İnternette de aradığınızda hep bu çıkıyor. Evet, bize bu güzide eseri anlatır mısın Duygu?
Yani sevimli bir yer, güzel bir yer ama çok da gezilecek, görülecek bir yeri yok. Hep bu deniz fenerinden bahsediyorlar. Biz de geldik, yok. Şimdi biraz çarşıda takılırız. Sonra devam ederiz. Yüzmeye gideceğiz bugün büyük ihtimalle. Başka bir şey yapacak mıyız? Yapmayacağız.
Yok.
Aynen öyle.
Artık dinlenelim ya.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, burası da kaldığımız yerin yakınında bir kilise. Böyle görmüşken sizlere bunu da gösterelim istedik. O attığım konumun çok yakınlarında zaten görürsünüz. Gelmişken de burayı ziyaret edebilirsiniz. Evet, önce Makri'nin merkezine gittik. <clears throat> Çok küçüktü. Çok bir şey yoktu yani, üç beş dükkan, minnoş köy gibi bir yer. Ondan sonra oranın bir barınak gibi yeri vardı. İlk park yeri oradaydı, Park for Night'ta. Ama girdik, çok denize girilecek bir yeri yoktu yani. Ondan sonra da ikinci yere geldik. İkinci yerde de hiç park yeri yoktu. Daha doğrusu özelleşmiş sanırım park yerleri. Hep bir otele, işte beach'e falan verilmiş.
Çünkü evet, yeni gibi bu teller falan, burası yenilenmiş gibi görünüyor.
Evet, yani Park for Night'ın bazen azizliği işte böyle oluyor. Ondan sonra ilerledik ve bir boşluk alan bulduk. Oraya bıraktık arabayı. Şimdi denize doğru gidiyoruz.
Şimdi denizden çıktık ve karavanımıza geldik. Onu da size göstermek istiyorum. Şöyle yol kenarında bıraktık. Şöyle bir boşluk vardı yolun kenarında. Sahilin yanında bir tane park yeri de vardı. Orada ücretsizdi bence. Çünkü kimse yoktu.
Evet, hiçbir görevli yok.
Herkes geliyordu. Hiçbir göre kimse giren çıkandan bir şey almıyordu. Orası da ücretsiz sanırım. Orayı da açıklamalara ekleyeceğim. Orada bulabilirsiniz. Onun dışında Makri
Makri fena değil. Sevdik, sevmedik değil ama biz Halkidiki'yi çok sevdiğimiz için orada çok güzel bakir koylar olduğu için tabii burası orasıyla kıyaslanamaz ama gelinir mi? Gelinir. Güzel, suyu da güzel. Daha çok kumlu, çok az taş var. Bunu da ben seviyorum. Çok taş sevmiyorum. Yani ben sevdim.
benim için de işte, e işte <laughs> yani. Neyse bakalım. Sıradaki durağımız Kavala. Şimdi biz yemek yapacağız, duş alacağız vesaire.
Evet.
Daha sonra Kavala'ya geçeceğiz. Haftaya yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.